Merhaba dostlarım, ben Perfo. Bu videomda sizlerle beraber Wallpaper Engine nedir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Hala abone olmamış gibisin. Tıkla şu tuşa. Öncelikle Wallpaper Engine'in sizin ne olduğunu hızlı bir şekilde anlatayım. Hareketli bir şekilde bilgisayarınızın duvar kağıdınızı ayarlayabileceğiniz bir uygulamadır. Bunu Steam'den veya da internetten bulabilirsiniz ya da herhangi bir siteden. Steam'de fiyat yanlış hatırlamıyorsam on sekiz lira kadar bir şeydi, yani ücretli bir program. İnternetten bunun ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz korsanlarını, ki aşağı bir tane ben de link bırakacağım. Korsan bir şekilde siz de indirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kendi içerisinde gerek varsayılan gerek benim yüklediğim birkaç tane şey bulunmakta. Şu an burada arka tarafta ilk gördüğünüz, yani buradaki duvar kağıdı benim kaydettiklerimden bir tanesi. Buraya gelelim. Benim kaydettiklerimden başka bir şey daha açalım. Gördüğünüz gibi karlar akıyor bunda da. Görüntü kaliteleri burada bundakilerin düşük, benim kaydettiklerimi. O da örnek olarak hızlıca indirdiğim için gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunun görüntü kalitesi diğerlerine kıyasla az bir şey daha iyi ki bunda çok iyi olduğu da söylenemez. İçinde çeşit çeşit şeyler bulunmakta. Yani bu açtığımda size şöyle göstereyim hemen. Şu an arka plan seçili gördüğünüz gibi. Herhangi bir ses açtığımız zaman şöyle ses minimumu alalım biraz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ses senkronizasyonu yakalayan bir şey ve bunun rengini de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Zaten şöyle kırmızı da yaptım. Şöyle de göstereyim. Bunun gibi birçok seçeneğiniz mevcut. Yani internette zaten sınırsız kaynağınız var. Bu şekilde istediğiniz şeyleri indirebilirsiniz. Hızlıca size ayarlarını göstereyim. Ayarlar sekmesi bu şekilde. Diğer uygulamaya odaklandığında, yani ben herhangi bir şey açtım mesela, bunu açtım. Yan taraf gözüküyor olmasına rağmen benim odak yerim burası olduğunda burası durabilir olaraktan ayarlayabiliyoruz. Burada diğer uygulama ekranı kapladığında, yani açtık diyelim. Şu an ekran tamamını tarayıcımız kaplıyor. Bu esnada durabilir diye ayarlıyoruz. Zaten duraklatıyor o esnada. Alt aldığımız zaman da tekrardan oynamaya başlamış oluyor. Tam ekrandayken, herhangi bir oyun oynarken veya da başka şeylerde gene duraklatıyor. Diğer uygulama ses çalarken çalışmaya devam ediyor. Bu da bu şekilde, şu şekilde olmuş oluyor. Herhangi bir şarkı açtınız diyelim veya da herhangi bir video açtınız. Wallpaper'ların bazılarının sesleri mevcut. O da yan taraftan ayarlanabiliyor. Gördüğünüz gibi burada ses düzeyi var. Ses düzeyini otomatik olarak şey yapıyor. Kendisi ayarlıyor burada. Sessiz al, duraklat, çalıştırmaya devam et. Herhangi bir yere ses çaldığı zaman durması daha iyi olmuş olur sesin. Hatta sessiz alsın. Sessiz alma ve duraklama arasındaki fark da bu. Duraklattığı zaman, yani yeniden başlattığınız zaman kaldığı yerde devam ediyor. Sessiz al dediğinizde şarkı çaldı. Arka tarafta da bir şarkı var diyelim, kendi sesi. O da sizin vakit geçirdiğiniz süre boyunca ne kadar vakit geçtiyse arka plandaki seste de o kadar vakit geçiyor ve Oradan çalmaya devam ediyor kaldığı yerde. Uyku modundayken de durdur ve belleği boşalt olarak ayarlı. Aşağı tarafta çözünürlük ayarları var. F P S'i ben altmışa çekeceğim. Daha iyi olmuş olur. Zaten burası da sizin monitörünüz kaç Hz'se ona göre maksimum orada olmuş oluyor. Benimki yetmiş beş Hz, buraya gelince yetmiş beş olacaktı. Doku çözünürlüğü yüksek, son işleme ultra, kenar yumuşatma iki x olarak ayarlı bende. Bu da sizin bilgisayarınıza göre kendiniz ayarlamanız gereken bir şey. Burada da zaten sizi uyarıyor, yani emin misin falan diye. Burada genele geldiğiniz zaman da Windows ile birlikte başlatma seçeneği var. Yani bilgisayarınız açıldığı zaman otomatik olarak uygulamada çalışacak ve arka planınız neyse o şekilde devam etmeye başlayacak. İsterseniz aktif edip devre dışı bırakabilirsiniz. İçinde Türkçe dil seçeneği var. Windows rengini ayarlama var. Bu da şu olmuş oluyor. Bilgisayarın kişileşine geldiğiniz zaman işte buradaki Windows renginizi arka plan renk tonları neyse ona göre ayarlıyor. Aşağı tarafa geldiğiniz zaman uygulamanın teması, arayüz kalitesi, ses kalitesi, görüntü formatları falan. Bunlar mevcut. Eklentiler ve hakkında bölümünde pek bir şey mevcut değil zaten. Uygulamanın ayarları bu kadar. Şimdi size nasıl kendi wallpaper'ınızı kuracağınızı göstereceğim. Herhangi bir siteden, yani şu an benim kullandığım sitede birçok wallpaper'ın indirme linki kırılmış durumda. Onun dışında güzel şeyler bulabilirsiniz. Mesela bir site daha buldum. Aşağı iniyoruz. Burada indirebileceğin yerlerin linkleri var. Mesela ben Mediafire'dan indirmek istiyorum. Bunu hepsi için yapalım. Mediafire, Mediafire. Kendi içerisinde bir link geçme sitesi var. Buraya çift tıklıyorsunuz. Sonra buradan go to link diyorsunuz. Geliyor. Diğerleri için de yapalım aynısını. Tamam, bunlar indi. Programın dosya konumuna geliyoruz. Project diyoruz. My Project diyoruz. Buraya da olduğu gibi içine atalım. Eğer karıştırmayayım diyorsanız bunları klasör isimlerini ayarlayabilirsiniz. Şu anda ben ayarlamayacağım. Bunun dışında istediğiniz video YouTube'da diyelim. Ve YouTube'da bulacağınız burada yıldızlar kayıyor. Aşağı bu şekilde iniyor, bitiyor. Ve bu sürekli olarak tekrarlanıyor. Bunu indireceksiniz diyelim. Herhangi bir indirme sitesinden M P dört olarak indirin. İsmini kısa bir şey yapın, sizin için daha iyi olacaktır. Buraya gelin, bir isim verin, açın, içine atın. Bundan sonra diğer projelerden mesela bunu alalım. Project JSON dosyası önemli. Bunu edit diyelim. File burada var. File'ı silin. Buraya video yapın. Tamam. İsmi aldı şu an. Program içinde taglama var. Title var. Title'da program içinde görünce şey. Ha, diyelim geçsin. Bunun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. Kaydedin ve kapatın. Ayrıyetten böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Açalım mesela. Tam bu bölüm diyelim. Bir ekran görüntüsünü alalım. İsmini preview nokta jpeg olarak Düzenleyip içine atalım. Bu da tamamen YouTube'dan koyduğumuz bir tane olmuş oldu. Şimdi programımızın menüsüne gelelim. Gördüğünüz gibi indirdiklerimiz var. Biri burada, biri burada, diğeri burada ve ayrıyetten bizim YouTube'dan indirip yaptığımız ise burada. Ona tıklayalım. YouTube'dan indirip yaptığımız kalitesi düşük, fazlasıyla düşük bir kalitesi var. Gördüğünüz gibi oynamaya başlıyor. YouTube'da yüksek kalitelileri illa bulursunuz. Şu an bizim bulduğumuz düşük kaliteli bir şeydi. Mesela diğer indirdiklerimizden açalım bakalım. Gördüğünüz gibi daha yüksek kaliteli, daha güzel ve daha hoş duran bir duvar kağıdımız var. Bunu seçelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi baloncuklar geçiyor bunda. Sadece böyle, bunda ise sadece göz kırpıp saçlar oynuyor. Başka da bir şey yok. GIF olarak olduğu zaman yüksek ihtimal sürekli kendini tekrarladığı için bir video hissi vermez. Yani başa tak diye atlama yapmayacağı için daha hoş bir görüntü olmuş olacaktır. Herhangi birinde ses yok zaten şu anda bunların. Ses istemiyorsanız buradan ses düzeyini kapatabilir. Veya da bu hızı bana yavaş geldi veya da hızlı geldi diyorsanız hızı buradan iki katına kadar arttırabilirsiniz ve bu şekilde oynamaya başlayacaktır. Kısaca program böyle ve bu şekilde çalışıyor. Tamam deyip, tamam dedikten sonra da program kapanıp aşağı burada bulunuyor. Çift tıklayarak da tekrardan menüsünü açabiliyorsunuz zaten. Wallpaper Engine bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.